Herkese merhaba, ben Yasemin. Bir senedir Amerika'da yaşıyorum aupair olarak. Ve bu videoda aupair programının avantajları ve dezavantajları hakkında konuşacağım. O halde videoya geçelim. Öncelikle avantajları hakkında konuşacağım. Öncelikle bu programın en büyük avantajı çok ucuz olması. Yani çok ucuz tabii göreceli bir kavram da dolara çevirince tabii hiçbir şey ucuzluğu kalmıyor yine Türkiye'deyken. Ama diğer programlarda karşılaştırınca zaten bu programa yakın olabilecek sadece Work and Travel var. O da yine çok çok daha pahalı programla karşılaştırınca ve aynı zamanda uçak biletini de siz alıyorsunuz Work and Travel'da. Burada uçak biletini de siz almıyorsunuz. Yine şirket karşılıyor. O yüzden eğer ucuz bir şekilde Amerika'ya gelmek istiyorsanız bence tek mantıklı yöntem aupair olarak gelmek. İkinci olarak arada bir şirket olması sizin içinizi rahatlatıyor açıkçası. Çoğu şirket zaten bu işi yıllardır yapıyor. Belki 30-40 yıldır yapıyor. O yüzden hani %100 güvenebilir misiniz? Tabii ki güvenemezsiniz. Çünkü o kadar aşırı aşırı ayrıntılı araştırmıyorlar aileleri. Ama hani hiç değilse çok çok iğrenç ailelere gitmeyeceğinizden emin olabilirsiniz. Ve bir araştırma yapıyor aileler. Hatta evleri falan da ziyaret ediyorlar ailelerin. Bir ortam sağlayabilecekler mi au pair'e bakıyorlar. O yüzden hani hiç bilmediğimiz bir yere geldiğimiz için ilk aşamada bence arada bir şirketin olması insanı daha rahatlatan bir şey. Üçüncü olarak da aile banka hesabı açma, SSN alma, ehliyet sınavına girme ya da ehliyet alma konularında hep yardım ettiği için, ki çoğunlukla yardım ediyorlar. Şimdi %100 diyemem, bazı aileleri de duydum çünkü yardım etmediklerini. Ama çoğunlukla yardım ettikleri için hani ilk aşamada bir anda zaten sudan çıkmış balığa dönüyoruz. Hiç bilmediğimiz bir ortamda olduğumuz için, hiç bilmediğimiz bir yerde olduğumuz için. O yüzden ilk aşamada bize yardım edecek bir insan olması gerçekten çok yararlı oluyor. Ki zaten ben çok fazla Amerika videosu izliyorum. Böyle green card kazanıp falan gelip Amerika'ya yerleşen insanlarda en çok eksik bu oluyor. Ve en çok da bu sebeple onların dolandırılmasına sebep oluyor diyebilirim. Çünkü herkes hadi kardeşim ben sana yardım edeceğim falan diye geliyor. Ondan sonra onları kazıklayıp gidiyor. <laughs> O yüzden de bunları ücretsiz bir şekilde yardım sağlamaları bence çok çok faydalı bir şey bizim için. Çünkü gerçekten hiçbir şey bilmiyoruz yani. Bilmiyorum, belki daha öncesinde work and travel yapmış biri ya da Amerika'ya gelip gitmiş biri belki daha rahat olabilir bu konuda. Ama ben açıkçası çok rahatsız hissetmiştim. Yani hiç şu an düşünüyorum. İlk geldiğimde yapabilir miydim? Asla yapamazdım. Gerçekten o yüzden çok yardımcı olmuştu yani ailenin bana yardım etmesi. Dördüncü olarak çoğunlukla aileler zaten bir ortalamanın üzerinde olan aileler ve kendi çocuklarını da düşündükleri için daha güvenli mahallelerde yaşıyorlar. Daha bir tık daha pahalı mahallelerde yaşıyorlar. O yüzden siz de bu güvenliğe ekstra bir ücret ödemeden sahip olmuş oluyorsunuz buraya geldiğinizde. Ki güvenli mahalleler zaten dediğim gibi daha pahalı oluyor ve bizim hani onlar gibi işlerimiz olmadığı için <laughs> maalesef ki ne bileyim nannylik yaparak ya da öyle şoförlük falan yaparak çoğunlukla öyle güvenli mahallelerde yaşamak pek mümkün değil.
O yüzden daha lüks ve daha güvenli mahallelerde yaşamak bence avantajlardan birisi. Ve aynı zamanda bu şekilde muhatap olduğunuz insanlar da değişiyor. Hani daha kötü mahallede yaşayarak belki daha tehlikeli insanlarla, daha kötü arka planlardan gelen insanlarla muhatap olacakken bu şekilde daha nezih insanlarla muhatap olmuş oluyorsunuz. Komşularınız da o şekilde oluyor yani. Beşinci olarak da market alışverişi yapmanıza gerek yok. Aile her istediğinizi almak, yani her istediğinizi tabii ki lüks şeyleri falan almıyorlar. Öyle market ücretini onlar karşıladığı için şey hayal etmeyin, her gün steak yiyeceğiz <laughs> falan. Öyle bir şey mümkün değil tabii ki. Onlardan çoğu aile zaten öyle au pair'e de aşırı masraf yapmak istemiyor market konusunda da. Ortalama şeyleri herkes alıyor. Gerçi almayan aileler var. Bunlar gerçekten çok kötü aileler. Bir arkadaşım mesela bekar bir anneyle yaşıyordu. Kadın aşırı cimriydi mesela. Çocuklarıyla akşam yemeğine dışarı gidiyordu. Arkadaşıma da markete çok nadiren işte gidiyor. Hatta gitmiyordu zaten markete, eve söylüyordu da onu da çok nadiren yapıyordu işte. Kız her istediğini böyle 3-5 kere en az söylemek zorundaydı onu alsın diye. Ben Allah'tan o konuda şanslıydım zaten. Bu yaşadığım aile şey yapmadı zaten. Onların yediği şeyleri de ben de sevdiğim için o yüzden çok fazladan ekstra ben de bir şey talep etmedim. Onlar da talep ettiğimde de aldı yani. Tabii ki hiçbir talep ettiğim şey de öyle lüks bir şeyler değildi. Ortalama şeylerdi. Ama onun dışında yani sonuç olarak markete para vermiyorsunuz. Hani market aşırı aşırı pahalı mı Amerika'da? Hayır. Türkiye ile karşılaştırdığımızda gerçekten çok daha ucuz. Ama yine burada da hani haftalık yüksek ihtimalle herhalde bir 100 dolarlık falan alışveriş yapardınız kendiniz yapsaydınız. O yüzden yani kar kârdır. <laughs> Avantajı bence bu. Altıncı olarak aile İngilizcenizin hani çok iyi olmadığını zaten İngilizcenizi geliştirmek için geldiğinizi bildiği için bu konuda da biraz daha anlayışlı oluyor. Hani bu program dışında bir şekilde gelseydiniz düşünüyorum yani çoğunlukla etrafınızdaki insanlar daha az anlayışlı olacaktı. Gerçi Amerika genel olarak hani bir şey anlamadım dediğinizde böyle ters bir şekilde karşılaşacağınız insanlar yaşamıyor Amerika'da. Daha önce deneyimledim yani. <laughs> Bir kere hatta Türkiye'ye giderken şeyde uçuşum ertelendi işte. Benim zaten kafa gitti artık. Kadın sürekli aynı şeyleri söylüyor söylüyor. Ben hiçbir şey anlamıyorum. Herhalde bir 7-8 kere tekrarlar mısınız lütfen, tekrarlar mısınız lütfen. <laughs> O şekilde söyledi. Ben hiç böyle şey yapmadan tekrarladı hepsini. O yüzden yani öyle çalışanlar falan da hep öyle. Çoğunlukla öyle insanlar falan da öyle yardım etmeye çalışıyor. Ama işte biraz daha özgüven kazanmanızı bence ailenin içindeki biraz daha konuşmaya çalışmanız falan sağlıyor ya da çocukla konuşmanızı sağlıyor. Direkt o özgüven öncesinde varsa size bence bu etkilemez tabii ki, bu sizin için bir avantaj olmaz. Ama çoğumuzda yok bence Türkiye'de yaşayan Kişiler olarak çoğumuzda o özgüven yok. Çünkü bildiğiniz gibi zaten okuldayken vesaire İngilizce konuşmaya çalıştığımızda direkt arkadaşlarımız gülerdi. Tabii biz de gülerdik. <laughs> Kendim mükemmelliğinden bahsetmiyorum ama sonuç olarak yani o şekildeydi. Ne demiştim ben başında? Ha işte ailesi anlayışlı olduğu için biraz daha İngilizce konusunda. O yüzden daha böyle kolay bir geçiş sağlıyor. Yani birkaç ay içerisinde zaten çocuklarla falan da konuşarak. Tamam, ben mesela ilk geldiğimde gerçekten hiç konuşmuyordum. Ondan sonra işte birkaç ay sonra falan yavaş yavaş konuşmaya başladım. Ha, hala mükemmel miyim? Değilim. Ama en azından hani takılıp kalmıyorum. İlk geldiğimde gerçekten böyle boş boş bakıyordum. Hiçbir şey gelmiyordu aklıma o heyecanla. Şu an geliyor mesela. O yüzden o hani ilk soğukluğu atmak mı diyeyim? Onu atmak için gerçekten iyi oluyor ailenin olması. Yedinci olarak bunu her aile yapmıyor tabii ki. Ama aile size araba veriyorsa çok büyük bir avantaj. Çünkü hem araba ücreti ödemiyorsunuz. Ki arabalar zaten en ucuzu 6.000 dolar falandır. Sıfırdan 6.000 dolarınız yoksa zaten araba da alamazsınız. Onun dışında aynı zamanda şeyde sigortasını vermeyeceksiniz. Hem sigorta vermeden hem araba ücreti ödemeden bir arabaya sahip oluyorsunuz sonuç olarak. Ve bu bayağı önemli bir avantaj Amerika'da. Tabii onu kendi arabanız gibi kullanamayacaksınız. Ailenin kurallarına uyacaksınız. Yani muhtemelen çok aşırı rahat bir insan değilseniz çok tedirgin süreceksiniz o arabayı. Çünkü kendi arabanız değil. Ama yine de bu büyük bir avantaj bence. Ve son olarak da 7 idi sanırım. 7. olarak da aile eğer sık sık seyahat ediyorsa siz de zaten çalışın diye yanında götürüyor. Götürmüyorsa da gerçi tatil yaparsınız daha iyi. <laughs> Ama eğer siz de yanlarına götürüyorlarsa bedava tatil yaparsınız. Bir sürü yeri görmüş olursunuz Amerika'da. Bu şekilde olan bir arkadaşım var mesela, ailesi full seyahat ediyor. O da onlarla gidiyor. Çok fazla yer gördü. 5-6 tane falan eyalet görmüş oldu. Bu şekilde. Bence avantajlar bu kadardı. O yüzden dezavantajlara geçiyorum.